Yanına kadar ağır ağır gittim ama kendimde çok bir cesaret de bulamadım yanına yanaşmayı. Manevi yönden. Böyle kalbim adeta çok heyecanlı bir böyle pat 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 vururcasına böyle heyecanlıyım. Hocamın böyle yere bakaraktan gittim. Böyle yanına vardım, ayak uçlarını gördüm. İşte aramda da kimse kalmadı. Böyle kaldırınca kafamı böyle içimden bir his kabardı. Hoca Efendi'nin üzerine bir atladım. Hoca Efendi beni böyle itti. Hiç kimse elini vermedi. Bana böyle itince eli ellerime değdi. Böyle yüksek voltlu bir ceryana kapılmışım gibi böyle bir titredim. Böyle bir cereyan çarptı. O heyecanla böyle atladım üzerine Hoca Efendi'nin pazılarından buradan tuttum böyle. Çektim <clears throat> kendime böyle boyunlarını gözlerine bir öptüm. O zaman daha da bir acayipleştim. Böyle bir daha da atıldım. Hoca Efendi kendi eli benim kucağımdan kurtulacağım uğraşıyor. Böyle iyice sardım beline. Böyle çektim kendime böyle. Adeta bir kaburgalarının çıtırdadığını işittim böyle. Nefes alamıyor. Ben alacağımı aldım, manevi lezzetimi alınca bende bir gevşeme oldu. Hocam da kurtuldum zannetti. Ben de bıraktım. Ama o heyecanım doruk noktada aldım tebriğimi, dükkanıma gittim. İkinci haftada gittim Hoca Efendi'ye, işte vaaz bitti, hutbe okundu. Ondan sonra geldi cemaatin musafaha safhası. O gün gittim. Şimdi Hoca Efendi geçen hafta gördüm, elini uzatmıyor, vermiyor. Ben ama heyecanım daha doruk noktada. Lezzetini almışım. Ben yanına vardım. Hoca Efendi benden böyle biraz kaçar gibi oldu. Yani geriye, arkasında mihrap, başka kaçacak bir yer yok. Ben böyle yere bakaraktan bir parladım. Hoca Efendi kaçarken bir daha yakaladım pazılarından. Çektim böyle. Allah! Dünyanın mutluluğunu yaşıyorum. Hayatımda o günkü, o andaki aldığım lezzeti bugünüme kadar da duymadım. Almadım öyle bir lezzet daha.
Ensonhaber.com.
Hoca Efendi'nin yanına kadar ağır ağır gittim ama kendimde çok bir cesaret de bulamadım yanına yanaşmayı. Manevi yönden. Böyle kalbim adeta çok heyecanlı bir böyle pat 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 vururcasına böyle heyecanlıyım. Hocamın böyle yere bakaraktan gittim. Böyle yanına vardım, ayak uçlarını gördüm. İşte aramda da kimse kalmadı. Böyle kaldırınca kafamı böyle içimden bir his kabardı. Hoca Efendi'nin üzerine bir atladım.
Hoca Efendi beni böyle itti. Hiç kimse elini vermedi. Bana böyle itince eli ellerime değdi. Böyle yüksek voltlu bir ceryana kapılmışım gibi böyle bir titredim. Böyle cereyan çarptı. O heyecanla böyle atladım üzerine Hoca Efendi'nin pazılarından buradan tuttum böyle. Çektim <clears throat> kendime böyle boyunlarını gözlerine bir öptüm. O zaman daha da bir acayipleştim. Böyle bir daha da atıldım. Hoca Efendi kendi eli benim kucağımdan kurtulacağım uğraşıyor. Böyle iyice sardım beline. Böyle çektim kendime böyle. Adeta bir kaburgalarının çıtırdadığını işittim böyle. Nefes alamıyor. Ben alacağımı aldım, manevi lezzetimi alınca bende bir gevşeme oldu. Hocam da kurtuldun zannetti. Ben de bıraktım. Ama o heyecanım doruk noktada aldım tebriği, dükkanıma gittim. İkinci haftada gittim Hoca Efendi'ye, işte vaaz bitti, hutbe okundu. Ondan sonra geldi cemaatin musafaha safhası. O gün gittim. Şimdi Hoca Efendi geçen hafta gördüm, elini uzatmıyor, vermiyor. Ben ama heyecanım daha doruk noktada. Lezzetini almışım. Ben yanına vardım. Hoca Efendi benden böyle biraz kaçar gibi oldu. Yani geriye, arkası da mihrap, başka kaçacak bir yer yok. Ben böyle yere bakaraktan bir parladım. Hoca Efendi kaçarken bir daha yakaladım pazılarından. Çektim böyle. Allah! Dünyanın mutluluğunu yaşıyorum. Hayatımda o günkü, o andaki aldığım lezzeti bugünüme kadar da duymadım. Almadım öyle.